Merhaba arkadaşlar. Yeni mağazamız Fenerbahçe Stadyumu'nun altındaki Fenerium'un hemen karşısında. Karşımızda Skoda bayisi de var. Şöyle hızlıca bir göstermek istedim. Girişte bir deniz akvaryumumuz var. Burada böyle bir köyü andıran bir teraryumumuz var. Burada bir bitki duvarımız var. Burada girişte şöyle bir ufak bir akvaryum yapmıştık. Şurada şöyle 1,5 metrelik bir tankımız var. Işıktan dolayı yansıyor olabilir. Burada böyle bir 2 metrelik bir diskus tankımız var. Diskuslarımız gelecek. Şurada ufak tefek tasarımlarımız var. Burada betalarımız var. Şurada çirozun malzemeleri. Şurada bir high-tech bitkili tankımız var. Şurada bir bukeberanda tankımız var. Burada tasarım bölümü, malzemeler, ürünler, yemlerimiz. Şurada bir çay kahve içmek için arka bahçemiz var. Mutfağımız ve lavabomuz mevcut. Üst katı göstermiyorum. Üst katta toptan sattığımız ürünler var. Aşağı katımızı da göstereyim. Burası daha yapım aşamasında. Daha tam bitmedi ama yine göstermek istedim. Şurada şöyle güzel bir bitki bölümü. Eklemeler devam edecek arkadaşlar. Daha boş yerimiz çok. Yavaş yavaş şuradan bir koridorumuz gidiyor. Burada bir karides bölümümüz mevcut. Şurada balık tankları. Şurada yine ufak tefek tanklar. Burada da büyük balıklar için yapmış olduğumuz setler. Burası da daha tam bitmedi ama yine %90 doldur.